Gece Feneri'nden herkese mutlu akşamlar. Ben Korkut Mehmet Avşar. 6. bölümde yine yeniden bir ay sonra sizlerle olacağım. Milli ara ve sonrasında bir iki haftalık ara vermiştik. Yeniden beraberiz. Konuğumuz teknik direktör Ayhan Gargılı olacak. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyidir, seni sormalı.
Biz de iyiyiz çok şükür. Tekrardan Adana'dayız. Geçici süreliğine 3 gün sonra inşallah Ankara'ya geçeceğiz. Siz de galiba Eskişehir'desiniz ceketi çektiğinize göre.
Kolay, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ya biz de iyiyiz yani. Takım böyle gittikçe biz de iyi oluyoruz.
Evet. Hazırsanız ben başlamak isterim hocam Fenerbahçe Rizespor maçıyla. Fenerbahçe evinde konuk ettiği Rizespor'u muazzam bir futbol, sayılmayan gol ve verilmeyen penaltılara rağmen 5-0'lık gibi bir skorla, net bir skorla geçmeyi başardı. Maç üzerinde neler söylemek isterdiniz? Nasıl bir maç bekliyordunuz? Nasıl bir Fenerbahçe buldunuz? Söz ve yorumlar sizde.
Şimdi Perşembe günü Başakşehir sonrası tedirgindim diyebilirim.
Evet.
Çünkü çok kolay bir maç oldu. Bir kolay maçın arkasından da yani 3 gün sonra diyebilirsin yani 4. günde maç çıkarmak bayağı bir konsantre ister futbol takımında. Fenerbahçe bunu çok iyi yaptı bugün. Fenerbahçe'nin şöyle söyleyeyim, birkaç haftadır benim etrafımdaki insanlar Fenerbahçe bu sene şampiyon olur mu sorusunu ve Fenerbahçe şampiyon yapmayacaklar yine sorusuna çok duydum.
Evet.
Ama Perşembe günü Syzmanski'nin Başakşehir'in sahasından, hani o dönem sahasından var ya 70 metre depar atıp topu var ya çıkarması, ondan sonra o takımın var ya orada Syzmanski'ye yaptığı harekette var ya tamam biz şampiyon olacağız dedim. Çünkü yıllardır görmediğim bir tabloyu gördüm orada. Çünkü Fenerbahçe Başakşehir karşısında Çağdaş'ın iki tane değişiklikten sonra orta sahayı aslında kaybetti. Orta sahayı kaybetti. İsmail orada 2'ye 1 kaldı. Fred var ya her yerde oynadı ama pozisyonda oynamadı. Aslında İsmail'in yanında oynaması lazımdı. Ama bugün Çaykur Rize'ye karşı hiç konsantreyi bozmadılar ve bu orta sahayı sağlam tuttular. Hani Fred de İsmail de çok güzel uyum sağlamışlar.
Evet.
Syzmanski zaten söylemeye gerek yok. Onun yaptıkları zaten belli. Bence defansta Dzeko'nun, Becao'nun uyumu da çok güzel. Ferdi'yi de anlatmaya gerek yok.
Osayi Samuel bu sene İrfan Can gibi çok çıkış yaptı. Çok iyi oynuyorlar. Ben bugün tek Zeko'yu beğenmedim. Şu konuda beğenmedim.
Evet. Çok çok kaçırdım.
Şu konuda beğenmedim. Evet, pozisyonlardan beğenmedim ama Zeko'nun da orta sahaya girip de mesela Benzema'nın yaptıklarını hatırlarsanız orta sahada top alırdı, kenarlara dağıtırdı ama Zeko var ya, top gelmeden o da 16'nın içinde olurdu. Zeko burada biraz şey kalıyor ama etrafındaki futbolcular da Zeko sayesinde var ya rahat oynuyor. İrfan'la Dusan Tadic.
Evet.
Hani bunu da söylemek lazım. Ama sen var ya bu yaşa gelmişsin. Daha 3,5 ay önce var ya Şampiyonlar Ligi finali oynamışsın.
Evet.
O 2-3 tane pozisyonu var ya, ikisini değerlendirmen lazımdı. O attığı gol da şeyden çıkan gol da yani offside'den onu da zor zoruna şey eline müdahale var diye de golde zor attı yani onu.
Evet.
Ona da zor dokundu yani.
Evet. Tam bu noktada sözünüzü kesmek durumundayım.
Onun için.
Bir son dakika bilgisi geldi. Başkan Ali Koç hafta içi açıklama yapacak. Önce Selahattin Baki bir açıklama yaptı. Başkanımızdan başlayarak sokaktaki en minik taraftarımıza kadar bu işin böyle gidemeyeceğini herkes anlamış oldu. 7. hafta itibariyle hem bizim hem de diğer tüm maçlar için bizi rahatsız eden şey saha ve VAR hakemlerine standartsız karar vermesi. Fenerbahçe lehine bir durum olduğuna saniyeler içinde karar veriliyor. Fenerbahçe aleyhine olduğu zaman didik didik inceleniyor. Kulağımıza gelen duyumlarla ilgili Başkanımız Ali Koç hafta içi bazı açıklamalar yapacak. Eski federasyon başkanı ile ilgili çok ciddi iddialar ve duyumlar var. Bunlar hakkında açıklama yapılacak belirtilmiş. Hafta içi Başkan Ali Koç bazı açıklamalarda bulunacakmış. Öyle bir bilgi geldi az önce, Selahattin Baki açıklama yapmış.
Valla Korkut, ben aslında az önce o konuya gireceğim. Yani bundan sonra o konuya girecektim. Hani o Zeko'nun golünü konuştuk ya, sayılmayan golünü.
Evet. Evet.
Böyle oynarsan ne var, ne hakem, ne belgeler, ne ağlayan öbür takımlar hiç fark etmez. Sen böyle oyna, hakemi de yenersin. Hiç var ya şey yapmasınlar. Hiç açıklamaya falan gerek yok. Onlar gibi düşürmesinler o seviyeye kendilerini. Sen koskocaman Fenerbahçe'sin bu an 7 yıl 7 maçtır ve bir de 6 maçta Avrupa maçın var senin. Böyle oynadıkça kim ne yaparsa yapsın.
Evet.
Sen devam et. Yoluna devam et. Hiç ne hakemlere çok iyi oldu hakemler. Harbiden devam etsinler böyle.
Onlar böyle yaptıkça biz daha çok hırslanıyoruz. İşte bak 4'tü Perşembe günü, bugün 5 oldu. Haftaya da 6 olur artık. Böyle devam ederiz yani. Hiç fark etmez. Hiç de ben onu hiç artık bu sene kafama takmıyorum.
Evet.
Çünkü takıma güveniyorum. Hoca şuna da rotasyon Türkiye'de bir moda olmuştu son dönemde. Jesus'un yapamadığını, Jesus'un iyi yapamadığını
Evet. İsmail Kartal yapıyor.
İsmail Hoca çok iyi yapıyor. Bak ilk 11'i ligde ilk 11'ini var ya kurdu. Burada var ya belki Osayi çıkarsa oraya var ya Mert alır.
Bir de Joshua King oyunda olduğu süre boyunca sanki direkt 11 oyuncusu olabilirmiş gibi bir şey veriyor, izlenim veriyor.
Bak, şimdi o var ya,
Bugün de çok güzel bir gol, bir asist yaptı oyuna sonradan girmesine rağmen.
evet. Ya şimdi o nasıl biliyor musun? Futbol şöyle bir şey. O mesela King'in de o şey King diyorum, Kent'in 2 hafta önce yaptığı Antalya maçında da.
Evet.
Şimdi şöyle 60-70. Dakikadan sonra sen oyuna girdin mi öbür taraf zaten açık verecek.
Evet.
Ama ilk başta var ya Kent mesela ondan sonraki hafta ilk 11'de oynadı. 45 dakikada çıktı. Çünkü o hiçbir şey yapmadı. Bunu Kent'te de çok gördük. Onun için bence King'le Kent yavaş yavaş böyle devam etsin. Sürelerini uzatsınlar. Mesela maç 3-0 oldu mu daha çabuk alabilir.
Anladım.
O olabilir. Ama şu anki ilk 11'i ben var ya belki Osayi'nin yerine Mert'i de alabilir. Geri kalan var ya böyle kalması lazım. 6 numara arada devre şeyi arasında 6 numara alırlarsa bence gerek yok.
Evet.
Ama alırlarsa o zaman var ya zaten Osayi Samuel'i kesecek.
Bence de yani.
Çünkü 6 numara yurt dışından getireceğine göre statüs olarak var ya Mert oynayacak.
Kesinlikle. Yani bence de şu an için şu aşamada artık gerek yok gibi.
Evet.
Crespo ile İsmail bu sezon idare eder orayı. Önümüzdeki sezon için yazın bir plan yapılır.
Aynen, aynen.
Ya öyle bir evet.
Ya sen Fred'i de oraya, daha Fred'i de orada oynatabilirsin değil mi? Hani Fred de daha öyle şey yapabilir yani. Yok.
Ya bir başka durumda rotasyonu öyle bir iyi kullanıyor ki İsmail Kartal.
Evet.
Sanki Fenerbahçe 3 gün önce hiç maça çıkmamış gibiydi. Hani 3 gün önce Başakşehir'e çıkıp da sanki 4 gol atmamış gibiydi.
Aynen.
Hiç bir hafta önce maç oynamış gibi taze bir şeyle çıktı, dinamikle çıktı Fenerbahçe ve 90 dakika 90 artı 3 olmasına rağmen prese devam etti ve Joshua King çok klas bir kafa vuruşuyla maçı bitirdi.
Evet. Aynen. Aynen.
5-0'lık bir skorla sahadan galip ayrıldı. Benim burada özellikle değinmek istediğim 13 maç, 8 gol, 5 asist Sebastian Szymanski ve aynı şekilde bir dakika İrfan'a da bakmam lazım. Önce Szymanski'yi konuşacağım. Szymanski skorer olmayan Szymanski. <laughs> Her geçen gün üstüne koyarak devam ediyor. Ve bugün de yine bir golle tamamladı. Muazzam bir maç çıkardı. Dakika 80'de oyundan çıktı. Harika bir Szymanski izliyoruz. Keyif veriyor, zevk veriyor. Hani nasıl diyeyim, kıyaslayabilecek bir futbolcu da bulamıyorum onu ki kimseyle de kıyaslanamayacak bir futbol oynuyor. Siz Szymanski üzerinde neler söylemek istersiniz? Şu ana kadarki performansı hakkında.
Ya Szymanski'nin iyi futbolu neden biliyor musun? Benim düşüncem şöyle.
Evet.
Ya sahaya çıkıp maçını oynuyor. Etrafında ne olmuş, arkasında, önünde.
Evet.
Ya sanki halı maçına çıkarsın ya arkadaşlarınla.
<laughs> Evet.
Hani öyle bir maça çıkıyor. Onun için rahat oynadığı için ya bir de arada sırada da asist gol yapıyor. Yani arada sırada derken bayağı bir asist gol yapıyor. O zaman ne yapıyor? Futbolcu daha çok güçleniyor. Mesela İrfan'ın şeyi de aynı. Ama Szymanski şu an Türkiye'nin en iyi orta sahalarından yani birisi demeyelim, bir yani. Yani bir numara şeyi.
Evet.
Mesela az önceki dediğim gibi o Perşembe gününü o yaptığı o depar ya orada zaten var ya, evet bugün de yaptı bak.
Hırs, azim, mücadele hepsi var.
Bugün de top kaybından direkt topa doğru var ya, topu kapmak için var ya mücadele etti. Yani demek istediğim odaklanmış, takım odaklanmış.
İstiyor, çok istiyor.
Evet, aynen. Ondan sonra şeyde takımda böyle devam ediyor yani.
Ezan okunuyor galiba <laughs> orada.
Şeyi,
Allah kabul etsin şimdiden.
şeyi kapatayım da.
Sıkıntı yok hocam. Ve gelelim İrfancan Kahveci aynı şekilde. Geçtiğimiz sezon İrfancan Kahveci Fenerbahçe'de 42 maça çıkıyor. 29 ilk 11 ve 7 gol 4 asist yaparken bu sezon henüz 14 maçta 7 gol 5 asistlik performansa ulaşıyor. Geçen senenin üstüne çıkıyor İrfancan Kahveci. Üstüne koyarak da devam ediyor. Durmuyor, durdurulamıyor. Çok iyi oynuyor. İrfancan Kahveci üzerine neler söylemek istersiniz? Ondan bu performansı bekliyor muydunuz kısa vadede?
Bekliyordum. Şunu da söyleyebilirim.
Evet.
Bundan Twente'den önce Fenerbahçe'nin Avrupa maçı vardı. Hangi takımda o?
Maribor.
Maribor, evet. O zaman biz aşağıda
Maribor.
Futbolcuları orada bekliyorduk. Orada o maçta güzel oynamıştı hatırlıyorsan.
Evet.
İyi oynamıştı. Kendine gel artık hani bu o Başakşehir'de Şampiyonlar Ligi'nde 3 tane gol attıydın. O dönemlere dönmen lazım falan diye hatta bir muhabbet geçmişti aramızda.
Evet.
Ondan sonra ben iyi bir şeyine baktım. Yani her maç var ya bir onun var ya şeyle hani nasıl koşuyor, neler yapıyor. Bir de geçen seneninki maçlarına tekrardan baktığımda bence buranın bu İrfan Can'ın iyi hani bu şeyi istatistikleri yakaladığı en büyük İsmail Kartal'ın şeyidir.
Evet. Evet, <unintelligible>
Bana kalırsa İsmail Kartal bu futbolcuyu odasına çağırdı. Sen İrfan Can'sın, Fenerbahçe'de oynuyorsun. Kendine gel. Sen oynadıkça ben seni oynatacağım diye bu futbolcuya var ya güven verirsen futbolcu senin için her şeyi yapar. Onun için İrfan Can zaten iyi futbolcu, kötü futbolcu değil ama bir düşüş yakaladı.
Evet.
İşte düşüşün de üstüne çıkmak zor oluyor.
Evet.
Burada hocanın da tabii çok büyük bir katkısı oluyor. Ama bence Fenerbahçe'nin geçen seneyle bu senenin farkı var ya yönetim, hani hoca yönetiminde. Jesus ben bildim, ben yaptım, ben bilirim.
Ben yaparım.
İsmail Hoca bence daha çok futbolcularla muhabbet ediyor, konuşuyor, dinliyor bu dönem. Ama bunu da söylemek lazım. Ben var ya İsmail Hoca'nın var ya bu kadronun kurulduğunda bunu beklemiyordum. Neden beklemiyordum?
Evet.
Mesut Özil, İsmail Kartal düşüncesini kafamın arkasında hani ucunda durduğu için dedim ki nasıl yönetecek?
Evet.
Ama bunu hani düşündüğüm için söylemem lazım. Tebrik ederim İsmail Hoca'yı. Böyle devam etsin. Çünkü bir hoca, futbolcular hocayı hoca yapar. Hoca var ya futbolcuyu hani o kadar şey yapmaz yani.
Kesinlikle.
Mesela ben var ya şimdi çıkıp da Fenerbahçe'nin hocası olsam İrfan Can'a futbol nasıl oynayacağını öğretemem ki. Onun var ya iyi formda olmasına yardımcı olabilirim.
Evet.
Ama o futbolcular var ya beni hoca yapar. Beni futbol takımı istemiyorsa oynamazlar. Takıma asılmazlar. 3 maç sonra zaten var ya hiçbir tane başkan 15 tane futbolcu kovmuyor ki. Hocayı kovuyor.
Evet.
Yani onun için tebrik etmek lazım
Kesinlikle.
İsmail Hoca'yı.
İsmail Kartal.
Evet, çok çok başarılı şu an. Böyle devam etsin. Futbolcular hep hazır tutsun. Çünkü Perşembe günü büyük ihtimal var ya Batshuayi oynayacak. King oynayacak.
Evet.
Kent oynayacak. Serdar oynayacak. Hiç şaşma yani. Serdar'la Samet'le de başlayabilir yani. Hiç, çünkü öyle bir havaya girdi ki takım, bunları yapabilirler yani.
Evet. Kesinlikle katılıyorum. Aman nazar değmesin diyelim. Hani artık o sene bu sene olsun diyelim. <laughs> Yani mümkünse de bir nazar duası çekecek bir hoca bulalım şu takımı. <laughs> Nazar mazar da değmesin.
Ya adam hacca gitti geldi. Herhalde bir şeyler yapar ya.
O da doğru. <laughs> Adam maça gitti geldi. O da doğru. Hacı hocamız vardı. Onu unuttuk. İnşallah zor zamanımızda şöyle güzel bir üflesin takımı. Gerçekten nazar, Allah nazardan saklasın. Herkes kusursuz oynuyor. Süper bir başlangıç. 14-14. Yani kaç 10-12 senedir maç izliyorum. Mesela daha böyle bir sezon başlangıcı görmedim. 14-14. Beraberlik yok, mağlubiyet yok. Dümdüz kazana kazana gidiyor <laughs> Fenerbahçe.
Sen hatırladın mı? Bu sezonun ilk yayında bana sormuştun. 5'te 5 yapar mıyız? Korkuyorum falan demiştin.
Evet.
Yani
10'da 10 demiştiniz. <laughs> Muhtemelen hatta şöyle de olabilir. Eğer 11. haftadaki Adana Demir deplasmanını da kayıpsız geçerse Fenerbahçe ilk devreyi ben oradan sonra gireceği havayı da namağlup kapatır diyebilirim.
Fenerbahçe bu sezon 2 beraberlik bir de mağlubiyet yaşayacak. Geri kalan hepsini kazanacak Süper Lig'de.
İki beraberlik Galatasaray deplasmanı mağlubiyet, iki de beraberlik Beşiktaş maçları mı?
Yok yok. Ya şimdi şöyle, ben dün Galatasaray maçını izleyemedim.
Evet.
Görüşme vardı. İzleyemedim maçı.
Evet.
Ama özetini izledim ve yorum basın toplantısını izledim. Ya bilmiyorum sen izledin mi de ya çok komik ya. Daha var ya 3-0 3-0'ı konuşuyorlar.
<laughs> İzlemedim.
Onun için evde de dışarıda Fenerbahçe bu sezon Galatasaray'ı yenmeli. Bak evde de dışarıda Kadıköy'de de Rams neydi onların stadın ismi değişti değil mi yine?
Evet, kesinlikle. Rams Arena. Evet.
Evet. Orada da yenmeli. Çünkü Avrupa maçından çıkıyor 3-0'ı konuşuyor. Dün basın toplantısında sen 2-1 zor zoruna kazanmışsın 3-0 konuşuyor. Ya bak Okan Hoca'yı ben aslında severdim şey olarak. Yani hoca güzel, futbol kariyerine saygım var, hocalığına da saygım var da. Ama lig bitmiş, yeniden başlamış.
Başlangıç. Bu lig bu sezonda bitecek neredeyse ilk devre.
Ama bu sezon lig bitmesin bence. Böyle devam etsin. Böyle 3-4 yıl oynayalım böyle. Harbiden çok, çünkü çok zevkli. Ben çok zevk alıyorum bu sene.
Hepsinden de zevk alıyorum. Bir Beşiktaş daha biraz daha iyi olsaydı daha iyi olurdu. Ve Trabzon. Ondan sonra böyle devam.
Aa, bir dakika. En son siz devam edin hocam.
Evet. Ya işte bu lig bitmesin, böyle devam etsin.
Aa,
Çünkü ben çok keyif alıyorum. Ki İnşallah Beşiktaş'ta devre arasında birkaç tane iyi futbolcu takviye eder. Ve lig daha çok güzelleşir. Yoksa var ya Fenerbahçe'nin Galatasaray bu ligi götürür.
evet. Epey de bir gergin geçer.
Gerileri de figüran olarak devam eder. İşte bunun arasında Adana'yı biraz, Adana'nın Hatay'ı bayağı şey tutuyorum ben. Yani mesela şu anki gördüğüm maçlardan hepsine bakıyorum yani.
Evet.
Hani görmediğim maçların, göremediğim maçların var, özetlerine de bakıyorum. Adana ve Hatay'dan çok zevk alıyorum mesela baktığımı. Fenerbahçe'den sonra zevk alıyorum. Yani Galatasaray'ın da şu an futbolu pek ahım şahım değil. Ama çok kaliteli futbolcuları var.
İyi alıyor.
Ama onlar da aslında çok kolay şey karşı takım olarak durdurabilir. Sen var ya Icardi'ye olan pas trafiğini kestin mi?
Bu. Yani adamların bütün oyun planı zaten Icardi üzerinden dönüyor.
Aynen öyle.
Icardi'yi bir kilitlediğin zaman
Ama şeyi mesela unutuyorlar. Demirbay bence çok iyi futbolcu.
<laughs> Kerem Demirbay.
Evet, onu pek konu şey yapmıyorlar. Bütün şeyleri de onda başlıyor iyi bakarsan.
Evet.
Ama Galatasaray'ın şeyi Fenerbahçe gibi olmayacak. Çünkü Ziyech her zaman oynamak isteyecek.
Kesinlikle.
Zaha her zaman oynamak isteyecek. Mertens zaten birkaç yıldır Galatasaray'da, onun da bir statüsü var.
Evet. Ya içerisi kaos kokacak ilerleyen dönemde. Ben bundan adım gibi eminim.
Evet. Ama bunu da inşallah Okan Hoca hani Galatasaray olduğuna rağmen iyi yönetir.
Evet.
Çünkü yani bu kadarı harcanmış paralar, bu kadarı güvenle Şampiyon Ligi'ne falan gitmek istiyorlar. Hani devam etmek istiyorlar.
Evet.
Yani boş boşuna şey olmasın ya. Türk futbolu her zaman kazansın. Hani Fenerbahçeli olduğumuzda hani şaka falan bir yana da ama ciddiyete geldin mi hepsi de devam etsin yolunda.
Kesinlikle.
İşte az önceki dediğim gibi Beşiktaş inşallah daha iyi olur. Çünkü yoksa var ya bu sezonda iki takım götürür, öbürleri de figüran olur.
Evet.
Onların arasına da Hatay'la Adana Demirspor girer. Benim tahminim. Şu an oyunu devam ederlerse.
Şöyle Beşiktaş'tan hiç umudum yok. Açıkçası devre arasına kadar muhtemelen puan farkı bir 15'i görür. Devre arasında bir 3-4 takviye gelebilir. Çünkü statlarına sponsor buldular. Yine bir gelir olacak. Kasaya para gelecek. Belki 2-3 takviye yapabilirler ama en fazla ilk 4'ü zorlarlar diye düşünüyorum. Hani şampiyonluk çok uzak Beşiktaş için.
Yok zaten şampiyonluktan konuşmuyorum ama yine hiç olmazsa yine de Fenerbahçe'nin Galatasaray biraz zorlasalar lig daha güzel olur.
Yani yarışta da tutunamaz. Yani orası öyle tabii.
Onu evet yani onu söylemek istiyorum. Ama şu an Fenerbahçe'yi konuşuyoruz. Fenerbahçe çok iyi yolda. Bunu devam etsin.
Evet.
Lig sonuna kadar işte benim dediğim gibi bir arkadaş da zaten takım elbisesine iddiaya girmiştik. Fenerbahçe iki tane beraberlik, bir tane mağlubiyet ve şampiyon olur.
Evet. İki beraberlik bir mağlubiyet.
Evet. Süper Lig'de, Trendyol Süper Lig'de yani şeyi konuşmuyor. Avrupa'yı
Avrupa değil.
yani bu grubu
Bu ilk devre mi? Sezon geneli mi?
nasıl?
İlk devre için mi iki beraberlik bir mağlubiyet sezon Altın sezon iki beraberlik bir yenilgi.
Yok yok, tüm sezon. Tabii tabii.
Allah çok müthiş bir iddia onu söyleyeyim.
Tabii.
<laughs>
Ben yok şey bak böyle devam ederse hani takımın ruhu, hocanın şeyleri o zaman ben inanıyorum yani ama sonra da bir tane biri bir şey olursa şey yaparsa o zaman her şey olabilir yani top yuvarlak.
Evet. İlk devreyi namağlup kapatabileceğine inanıyorum da ikinci devre ne olur bilmiyorum. <laughs> İlk devreyi namağlup kapatabileceğine inanıyorum ona.
Evet. Var mı başka sorun da?
Benim başka sorum yok hocam. Sizin son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, yok. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Gece Fener'inde bir bölümümüzün daha geldik.
İyi pazarlar.
Konuğumuz teknik direktör Ayhan Gargılı'ydı. Fenerbahçe'yi konuştuk. Fenerbahçe Rizespor maçını ve hakem yönetimini konuştuk. Szymanski'yi konuştuk. İrfan Can'ı konuştuk. Güzel bir yayın oldu. Keyifli bir yayın oldu. Özlemiştik bir ay aradan sonra. Hocama yorumları için çok teşekkür ediyorum. Sizlere de izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Herkese mutlu akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.